Evet arkadaşlar, bu da en son temizlediğimiz kovanımız. F bir, F bir, bu F iki. Bu bir defa ana kesmişti, bu F iki. Bir de buna bakalım şimdi hızlı şekilde. Bakalım bunların durumları ne? Evet arkadaşlar, bu beş çerçeve. Arka arının hepsinde beş çerçeve var. Evet, yavru çıkmış, yerine bal koymuşlar. Kemer balı güzel. Maşallah herhangi bir sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, arının kışa gireceği balı var ya. Bundan sonra ne besleyebilsek besleriz artık. Ama havalar ani soğursa da herhangi bir sıkıntı yapmayız. Evet, buna bakacağım şimdi. Evet, yavru anı sökülmüş, boş. Parlak şekilde duruyor. Anarı herhalde yumurta atmamış buraya bir daha. Evet, arı buradan çekilmiş arkadaşlar. Üçüncü çerçeveye bakalım. Belki üçte ve ikide yavru görme şansımız olur. Evet, bu çerçeve daha hafif. Bu daha çok beslememiz lazım. Bunun yeterince balı yok. Anarımız burada. Güneşe tutuyorum. Bakayım şuraya kadar.
Yok, parlak yavru yok. Arkadaşlar kapalan çıkmış. Bu arımız yavruyu kesmiş. Sana bir, bir tanesinden az kapalı gördük. Çok az. Günlük ve larva görmedik. Diğer kovanda bir çıtada az kapalı larva ve yumurta gördük. Evet, burada arı bir tür yavru çıkmış, atmış. Çıktıktan sonra bakıyorum bırakmış. Yok. Bu da yavru kesmiş arkadaşlar. Bunda hiç yavru yok hatta. Arkadaşlar ben üç hafta izin kullandım. Bir hafta iş başı yaptım. Yani tam bir aydır arıya gelmiyorum ve bir ayda arıyı besleyemedim. E, ara vurma için gelemedim buraya. Muhtemelen dışarıda bir şey gelmeyince bize beslemedik. Belki arı o yüzden yavru kesmiş olabilir. Tamam, buna bir şurup daha getireceğim haftaya gelirken. E, buna çift şurup koyacağız çünkü bunun hiç su yok. Diğerleri gayet iyi.
Hı hı.
Bunun, bunun biraz suya ihtiyacı var. Bu şeyde kışa giremez bu. Yani kafamız rahat etmez.
Hı hı.
Hatta şöyle bir şey yapalım Kaan. Unutma. Ee, yarın iki tane buzdolabı torbasına şurup koyalım, tamam mı buna? Bir litre dolduran bir de buzdolabı torbasına bunu ekstra şurup verelim yani.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, herkese e, kayıpsız bir kış, e, güzel bir iki bin dört diliyorum. Hoşça kalın.